Herkese merhaba. Bugün sizlerle çilekli milföy pasta tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz süt, vanilin, şeker, un, yumurta, nişasta, çilek ve milföye ihtiyacımız var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak tenceremizin içerisine bir adet yumurta ve bir çay bardağı ölçüsündeki toz şekerimizi alıyoruz. Bu aşamada ocağımızın altı kapalı. Yalnızca şekerimizin ve yumurtamızın birbiriyle özleşmesi için güzelce karıştırıyoruz. Şimdi güzelce özleştikten sonra içerisine yarım litre sütümüzü ilave ediyoruz. Bu arada ocağımızın altını yakmamızın sebebi de e, yumurta hızlı bir şekilde piştiği için öncelikle yumurta ve şekerimizi e, karıştırdık. Şimdi yarım litre sütümüzü ilave ediyoruz. Ve onunla beraber de diğer malzemelerimizi güzelce karıştıracağız. Şimdi sütümüzün e, ardından içerisine e, nişastamızı ve unumuzu ilave ediyoruz. Mısır nişastası kullanıyoruz. Tarifimizde bir tatlı kaşığı ölçüsünde, üç yemek kaşığı ölçüsünde de unumuz var. Bunları da güzelce karıştırıyoruz. Krema kıvamını elde edene kadar güzelce karıştıracağız. Krema kıvamına geldi. İçerisine son olarak vanilyamızı ilave ediyorum. Bir paket. Bunu en son koyuyoruz. Hem kokusu içinde kalıyor güzelce, hem de topaklanma yapmıyor. Biraz daha karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Şimdi e, fırın tepsimizin içerisine e, milföylerimizi dizdik. E, üç kat olacak şekilde pastamız için e, milföylerimizi hazırladık. Bu şekilde çatal yardımıyla üzerlerinde delikler açıyoruz ki e, milföylerimiz kabarmasın. E, fırınımızı da yüz doksan dereceye hazırladık. İşlemimizi tamamladıktan sonra fırına alacağız. Şimdi fırından çıkarttık milföylerimizi. Her iki tarafı da güzelce kızardı. Şimdi milföylerimizi ortadan ikiye ayırıyoruz. Milföylerimizi ortadan ikiye böldük. Şimdi onların, e, milföylerimizin üzerine hazırlamış olduğumuz kremalarımızı sıkıyoruz. Kremalarımızın üzerlerine de çileklerimizi dizdik. Şimdi ikinci katımızı hazırlıyoruz.
Uygun.
Şimdi tatlılarımız hazır. Ee, üzerini pudra şekeri ile süslüyoruz. Ardından da e, diğer çileklerimizle beraber üzerlerini yerleştirip sunumumuzu tamamlayacağız. Oldukça pratik bir tarif, lezzeti de harika. Umarım sizler de bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.